Üniversitelerimizin rektörleriyle, rektör yardımcısı ve eğitim fakültesi dekanlarımızla bugün Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda ifadesini bulan okul temelli mesleki gelişim çalışmaları, öğretmenlerimizin yüksek lisans ve doktora yapma imkanlarının durumunu konuştuk. Öğretmen kıdemlilerimiz için vermiş oldukları destekler nedeniyle kendilerine teşekkür ettik. Aynı şekilde okul temelli mesleki gelişim çalışmalarına verecekleri destek için peşinen teşekkür ettik. Önümüzdeki bahar dönemi için yüksek lisans ve doktora kontenjanlarında öğretmenlerimize özel imkanlar sunmaları noktasında hazırlayacağımız protokol üzerinden öğretmenlerimizin mesleki gelişimi anlamında desteklerini beklediğimizi kendilerine ifade ettik. Katılımları için hepsine teşekkür ediyoruz.